Merhaba değerli izleyiciler. Sevgi ve merhameti sonsuz olan Yüce Allah'ın adıyla. Bu videomuzda halife kimdir, halife kime denir konusunu işlemeye çalışacağım. Hani Kur'an-ı Kerim'de Bakara suresi otuzuncu ayette Estaizu ve iz kâle rabbuke lil melâiketi inni câilun fil ardı halife kâlu etec'alu fîhâ men yufsidu fîhâ ve yesfikü dimâ ve nahnu nusebbihu bihamdike ve nukaddisu lek. Sadakallahu azim. Hani Rabbim meleklere ben yeryüzünde bir halife, sorumlu görevlendireceğim diye geçen ayet. Bu ayette halife kelimesi geçer ve bunu tercüme edilirken ben yeryüzünde bir halife yaratacağım. Oysa ki ceale fiili yaratma anlamında kullanılmaz. Halaka kelimesi geçer. Burada ben yeryüzünde bir halife yani sorumlu bir varlık görevlendireceğim anlamına gelmektedir ki ben bunu tercih ediyorum. Evet, halife kimdir? Halif, halefe kökünden türetilmiş bir kelimedir. Vekil, sözcü, birinin yerine geçen anlamlarına gelmektedir. Kök olarak böyledir. Tabii etimolojik olarak baktığımızda kök bir kavram olarak bunun hem deyim olarak hem de sıfat olarak kullandığını görmekteyiz. Öyleyse bu e, izaha göre, yani bu yoruma göre hangi anlamlara geldiğini bir irdeleyelim. Halife, vekil, sözcü, birinin yerine geçen anlamına gel- gelir. Halife, sorumluluk sahibi varlık anlamına gelir. Halife, yeryüzünü imar eden, yeryüzünün değerlerini koruyan anlamına da gelir. Yeryüzü iyilik hareketlerinin temsilcisi anlamına da gelir. Aslına bakarsanız en son değerlendirme daha doğru bir değerlendirmedir. Yani halife dendiği zaman insan bir halifedir, yeryüzünün halifesidir. Yani ne anlama gelir? Yeryüzü hareketlerinin bir temsilcisi yahut da yaratılmış olan varlıkların koruyucusu, yani yeryüzünü imar eden ve onu güzelleştiren, inşa eden varlık, yani insan varlığı anlamına gelir.
Şimdi kök bir kavram olarak baktığımızda birçok anlamları ifade eder dedik. Bir mesele halife muhalif varlık anlamına da gelir. Half, kulf anlamında dönmek yahut da e, farklı bir varlık yahut da bir fikre veya görüşe karşı çıkan anlamında, yani muhalif bir varlık, muhalefet sözcüğü de buradan doğmaktadır. Demek ki insan, hiçbir insan birbirine benzemez. Yani şekil ve biçim olarak insanlar birbirlerine benzerler. Ancak huy, karakter ve seciye olarak birbirlerine benzemezler. Hatta çoğu insanın e, retinası ile yahut da parmak izi birbirlerine benzemez. Demek ki aynı görüşlü olmayabilir, farklı görüşlerde olabilir. E, dolayısıyla da muhalefet, muhaliflik de buradan gelir. İkincisi halife, vekil, sözcü. Birinin yerine geçer anlamı da var dedik. E, üçüncüsü halife sorumluluk sahibi varlık demektir. E, bu çok önemli. Sorumluluk sahibi varlık demektir. Yani yaratılış amacına uygun davranabilen ve sorumluluk bilincinde olan, ki buna takva da diyoruz. Sorumluluk bilincinde olan insan demektir halife. Evet, yeryüzünü imar eden ve yaratılmış varlıkların da değerlerini, doğasını koruyan, geliştiren, inşa eden anlamı da vardır. Halife, fıtratın kanunlarına, kanunlarına uygun, yaratılış amacına e, uygun şekilde davranan, e, davranan insanın da bir sıfatıdır halife. Evet, bir sıfatıdır halife. Dolayısıyla da çeşitli anlamlar içermektedir. Şimdi deyim olarak ve sıfat olarak ise halife şu e, şekilde de kullanılmıştır. Halifetullah, Allah'ın halifesi. Şimdi e, kök anlamı itibariyle neydi? Sözcü, temsilci, birinin yerine geçen vekil anlamı vardı değil mi? Şimdi halifetullah dediğimiz zaman çok ters bir anlam çıkıyor. Zaten geçmişte de bu çok tartışılmış. Allah'ın halifesi olmaz. Bu şirke de dayanır. Çünkü e, kök anlam itibariyle halife e, sözcü, Allah'ın sözcüsü. Yani bir bakıma olabilir ise de tam da doğru değildir. Temsilcisi, vekil, yerine geçen, Allah'ın yerine geçmek ne demek? Olmaz. Bu sıfat doğru bir sıfat değildir. Zaten tartışılmıştır. Ama maalesef günümüzde hala daha bu Allah'ın halifesi şeklinde al, anlayan ve algılayan kesimler ve gruplar vardır maalesef. İkincisi nedir? Halifetullah.
Pardon, Resulü, Halifeti Resulullah. Affedersiniz, düzeltiyorum. Halifeti Resulullah. Allah Resulü'nün halifesi. Şimdi Allah Resulü Hazreti Muhammed Aleyhisselam peygamber idi. Yani nebi ve peygamber idi. E, onun yerine geçen anlamına gelir ki bu da doğru bir tanımlama değildir. Yani insan peygamber değildir. Dolayısıyla da bu tanımlamada, bu sıfat da doğru bir sıfat değildir. Allah Resulü vefat ettikten sonra zaten bu kavram ortaya atılmıştır. Allah Resulü'nün yerine kim geçecek? Tartışmalar yapılmıştır. Ve dolayısıyla da Resulullah'tan sonra işte dört emir el müminin vardır. Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali. Bunlara halk tarafından halifeti Resulullah denmiştir. Yani Resulullah'ın halifesi denmiştir. Bu, bu sıfat da doğru bir sıfat değildir. Ama Allah Resulü bir devlet başkanı olarak algılanırsa, dolayısıyla da devlet başkanını temsil etme anlamında onun yerine geçenlere halife denilebilir. Ama peygamberin vekili, Nebinin vekili, Resul'ün vekili şeklinde e, nitelendirilemez. Bu doğru bir şey değildir. Diğer de halifetul halk, yani halkın halifesi. Ne demek? Yani halkın devlet başkanı anlamında bu uygun görülebilir. Yani halkın halifesi demek, yani yönetici, idareci anlamda eğer e, bu anlamı verecek olursak o zaman bu doğru bir sıfat da olabilir. Ama esas da baktığımızda günümüzdeki tartışmalar hep siyasal anlamda değerlendirmeler yapıyor ve maalesef doğru sonuçlara da varamıyoruz. Oysa ki esas da insan yeryüzünün halifesi midir? Evet, yeryüzünün halifesidir. Yani yeryüzünün yaratılmış olan varlıkları koruyan e, ve o doğayı, doğanın kanunlarına uygun hareket eden, o doğanın, tabiatın yasalarına ve fıtratın yasalarına uygun hareket eden sorumlu bir varlık olarak bunu kabul edebiliriz. Bu anlamda halife, yani insan halife doğru bir anlamda yorumlanmış olur. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Teşekkür ederim.